Evet sevgili İkizler Burcu canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir as açılımı yapalım bakalım bu ay gündemimizi takip edecek enerjiler nasılmış? Kendini attı. Bunu ortaya değerlendireyim. Biraz böyle e, gece uykusuzlukları, beyin fırtınası, kafa karışıklıkları yaşayabileceğimiz bir aymış. Yani hafif bir e, melankoli enerjisiyle başladı. Yani zihninizi bulandıran, sizi bunaltan, askıya aldığınız bazı düşüncelerin aktive olacağı bir aymış. Ve bu ay almamız gereken en önemli karar, bir yerden bir yere gitmek, seyahat etmek, çok uzun zamandır beklediğimiz haberlerin gelmesi, bu haberlerin peşine takılmamız, bir takım onaylar vermemiz, aksiyon almamız gereken durumlar var ve bunun kararını bu ay vermemiz gerekiyormuş. Belki bir tatil yapma ihtiyacını da gösteriyor olabilir. E, tatile çıkabilirsiniz. Bir deniz yolculuğu, bir uçak yolculuğunda aynı şekilde işaret eder. E, sınırları aşan bir enerji söz konusu. Bu ay içerisinde atmam gereken en önemli adım ne diye sorduğumda da somut, somut bir takım başlangıçlar yapmak. Yani daha evvelinden e, bazı girişimler yapmış olabilirsiniz. İşle alakalı, kariyerle alakalı, e, eğitimle alakalı. Bunda ustalaşmak, tuttuğunuzun altın olması, e, belki iş başvuruları yapmak, yaptığınız iş başvurusunun onaylanması, bununla alakalı bir kabul, bir imza, buna dair bir aksiyon e, söz konusu olabilir. Yani birilerine somut bir teklif götürmek, birilerinin güvenini kazanmak da diyebiliriz aynı şekilde. E, maddi durum nasıl olacak diye sorduğumda da yani biraz iş ve kariyer çevrenizde arkanızdan dönen dolaplar gündeme gelebilir. Belirsizlikler içerisinde olabilirsiniz. Sırtınızdan bıçaklanmış, üçüncü bir kişiye tercih edilmiş, hakkınız yenilmiş hissedebilirmişsiniz. Yani biraz böyle duygusal ve melankolik olacak maddi durumunuzda. İş hayatınızda duygusal tatmini yaşayamamak, kendinizi oraya ait hissedememek gibi bir durumda söz konusu olabilir. Aşk hayatımız nasıl gidecek diye sorduğumda hepsi birbiriyle bağlantılı. Belki aynı iş yerinde çalıştığınız bir flörtünüz var. Belki eşinizle birlikte iş yapıyorsunuz. Belki ortağınızla sevgilisiniz. Hepsi söz konusu olabilir. Bir bitiş söz konusu canlarım.
Yani e, geçmişi geçmişte bırakmak olabilir. Şu an sizi çok fazla üzen e, toksik bir birlikteliğiniz vardır. Buna benim gücüm yetmiyor Allah'ım diye dua ediyordunuz belki çok uzun süredir. E, kendi kendilerine karşınızdaki insandan ya da insanlardan kurtulmak, e, onlardan belki hiç duymak istemediğiniz sözleri duymak, onlarla alakalı birilerinden haberler almak gibi durumlar söz konusu. Aşk hayatınızda bir kapanma, bir sonlanma söz konusu olacak. Bir dönüşüm süreci içerisine gireceksiniz. Geçmişi geçmişte bırak ve yeni bir sayfa aç dercesine uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene geri gönderin canlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.